Hepinize merhaba arkadaşlar. E, bu videomuzda hem korku modu hem de silah modu olacak ama az önce bir ses geldi ve çok korkuyorum. Aa, ben de hızlı uçuyorum. Yok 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 yok. Düşündüğümden daha da korkunç. Kaç kaç kaç. Ayağım titriyor. Yüzüm yudur inşallah. İnşallah. Altıma sıçtım. Oo, yüzüyor yüzüyor, siktir git. Gitsin oğlum. Git git. Ne bakıyorsun eşek? Arkadaşlar Hamza Emir falan video izliyorsa ne yapacağını biliyor, o kadar altımıza sıçıyoruz ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım yardım et, Allah'ım yarabbim yarabbim. Allah'ım yardım et. <laughs> Allah'ım yarabbim sen büyüksün yarabbim. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Yukarıya çıkayım bari. Allah'ım. Siktir lan. Harbi diyorum. Bak bu sefer gerçekten korkuyorum. Abi seslere bak. Sağır oldum vallahi sağır oldum. Git lan. Abi küfür etmek de istemiyorum. Allah'ım yardım etsin. Allah ben duyuyorsan yardım et yarabbim. Lan lan. Anam. Git dedik, nazar değdi. Lan. Abi nazar ona. Abi ben sorry. Ciddi misin sen arkadaşlar? Ben şimdi bir ayarlamaları yapıp geliyorum hemen. Videoyu da durduruyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bir tane hile ekleyip geldim. Bir problem olmayacak inşallah. İnşallah. Ben şimdi şu silahı falan bir alayım. Hatta ben ayarlamasını yaparken durdurayım. Ayarlamasını yaptık arkadaşlar. Sniper'ımız var. Şöyle bir şekilde göstereyim. Şöyle bakın. Şuna da bir bakın.
Bakın abi, kontrol edin iyice bakın. Güzelliğine bir bakın. Neyse arkadaşlar, ben hayatta kalmaya geçiyorum. Atabakatata. Atakabatata. Korkum da halen var. Dostum diyorsun oğlum sen. Diyorsun. Abi. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Ee, neredesin? Tam kardeşim neredesin? Tam kardeşim. Bu arada bir tane yok ama bir sürü var. Ya ben bir blok alayım valla. Help me. Sana yardım eden anasını. Pardon arkadaşlar, ağzımdan kaçtı. Bunun ağzımdan kaçıyor şimdi. Ne yaparsın? Bak şu tavşan var ya. Bak şu tavşan var ya. Bak şu yaratıklar şöyle tavşana dönüşmüyor mu? Bu gerçekmiş. O sahte kesin. Bak kesin. İçimden geldi. Bak içimden geldi. Bilmiyorum ama kesin. Kesin. Bilmiyorum. Kesin ama bilmiyorum. E nerede kalmıştık? Ha, öyle mi olmuş kanka? Yaratıcı moddayken niye gelmiyordun? He? He? Niye gelmiyordun lan? O sen oğlum. Daha ne kadar sıkayım, ne istiyorsun? Mimikır geldi, mimikır geldi. Mimikır problem abi. Ben şimdi buradan çıkmayacak mıyım Allah aşkına? El aleme rezil olacağım ya. Abi korkuyorum, ne yapayım? Yoksa siz yükleyin yapın. Ben yavaştan şöyle insem mi? Kardeşim ben krak dedim. Elim hareket etmiyor. Modda bir problem var o yüzden. Yapma. He, sen bana sıkmaya çalışıyorsun. Tamam kardeşim, problem yok. Öyle mi kanka? Öyle mi olmuş? Hmm. Anne benim ağzıma tükürecekmiş. Oh my goodness dostum, duyuyor musun?
Allah Allah. Uh, uh, dostum kaç kaç kaç. Uh, uh. Abi ben sorry. Bekle bekle. Sakın. Vay or arkadaşlar şuraya bakın. Ne yapıyorsun kanka? Oradaki herifler iyi mi? Sıkamıyorum ki. E bu heykel olan bunun problemi yok. Tamam. Oradaki herifler iyi ona göre. Bizim burada değil. Video çekiyorum. Adamın önünde rezil oluyorum abi. El aleme rezil oluyorum. Başka bir bok yaptım yok. Kar yağıyor. Huu, ama bizim burada yağmıyor. Yağmadı. O soruk böceği gibi kaldım ortada. Kaçma lan. Dur orada. Anan. Uy. Babayı çek. Ay. Şöyle bir şey yok. Gel bakayım gel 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 gel. Gel sen bakayım. Öyle mi olmuş kanka? Öyle olmuş arkadaşlar. Ben yavaştan bir aşağı ineyim abi. Korkaklık yok. Videonun ortasında yapmayız artık ya. Korkaklık yok lan. Korkak olan ne olsun? Zaten ne de iyice ne olsun. Ama ben bunu kırmakla mı uğraşacağım ya? Selamun aleyküm. Ama ben Suriye. Selam abi. Allah'ın selamını veriyoruz oğlum. Allah'ın selamını veriyoruz lan. Allah'ın selamını veriyoruz oğlum Allah'ın. Sen bana hak ettin. Sen bana hak ettin. <laughs> Yapma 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 yapma.
Vay utanmaz. Utanmaz herif. Terbiyesiz. Ahlaksız. İlk saat başlıyorum anca sıkıyor. Hiçbirini tutturamadım. Şaka gibi. Anca öyle ses çıkartırırsın yiyorsa gel. Ha, öyle mi olmuş kanka, üzüldüm ya. Bir tanesini tutturdum lan. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bu mu? Gel. Zaten bir tek sen eksiktin. Baba <laughs> enayiler enayiler. Arkadaşlar videomuz bu kadardı zaten ben o canavarın ben o canavarın o canavarın uğruna yapacağım bunu. Ben bunu o, o canavarın uğruna yapacağım. Beni kimse o kadar öldüremedi. Aynen. Dedim öldüremedi ama ben bunu onun hayrına yapıyorum lan. Hadi lan. Aa dostum hadi yiyorsa tekrar gelin. Hı? Bunu yapmak istemezdim. Bunu onun uğruna yapacağım. Huu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hadi bay bay, kapı da çaldı.